Her şey sevmekle oluyor. İman ettikten sonra Allah katında en büyük amel sevmektir diyor. Allah için sevmek. Her şeyimiz sevgidir sermayemiz, sevgidir her gayemiz, sevgidir özmayemiz. Hallerimiz sevgidir, yollarımız sevgidir. Sevgi kervanı bu kervanlar. Bu kervan Allah ve Resulünü sevenlerin kervanıdır. Bu kervan Hazreti Muhammed Mustafa'ya aşık olanların kervanıdır. Bu kervan evliya pirana aşık olanların kervanıdır. Aşık olacak, bir de maşuk olacak. Aşık maşuğuna kavuşmak için ne yapacak? Çaba harcayacak. Evet, siz buraya sevmeseydiniz buraya kadar gelemezdiniz. Gelmeniz mümkün değildi. Siz Allah'ı sevmeseydiniz Allah'a ibadet edemezdiniz. Eğer Allah'a ibadet ediyorsanız şunu bilin ki Allah sizi seviyor. Ama az seviyor, ama çok seviyor, ölçüsünü Cenab-ı Hak biliyor. Sen Allah'ı ne kadar çok seviyorsan o da seni o kadar çok seviyor. Adem peygamberi Allah yarattı. Arşın meleklerine dedi ki, ey meleklerim, Adem'i şu arşta bir gezdirin. Adem benim arşımı görsün diyordu Allah. Melekler diyor omuzuna aldı, Adem'i bir şey üzerine koydular. Arşı Adem'e gezdiriyorlardı Adem Aleyhisselam'a. Adem şöyle arşa dönünce öyle bir ışıklar gördü ki, öyle bir yüzler gördü ki, o yüzlerden fışkıran ışıklar Adem Aleyhisselam'ın gözünü kamaştırıyordu. Adem diyordu ki, Ya Rabbi, Ya Rabbi, bunlar hangi peygamberlerdir Allah'ım diye soruyordu. Ya Adem, bunlar peygamber değil diyordu. Peki Allah'ım bunlar hangi velilerin makamlarıdır? Ya Adem, bunların velilerin de makamı değildir. Ya Rabbi, bunlar şehitlerin makamı mıdır? Ya diyordu ki, ya Adem, bu şehitlerin makamı da değil diyordu. Peki şehitlerin, evliyaların bile gıpta ettiği bu makam Allah'ım kimin makamıdır ki diyordu.
Ya Adem, Allah için birbirini seven kullarımın makamı bu makam diyordu. Şehitlerin, evliyaların, peygamberlerin bile gıpta ettiği bir makam. Kimmiş? Allah için birbirlerini sevenlerin makamıdır bu makam. Diğer amelleri yapamıyorsak birbirimizi Allah için de sevemeyiz biz? Hazreti Muhammed için sevemeyiz biz? Allah için de sevemeyiz biz? Hazreti Muhammed için sevemeyiz biz? Evet, işte size kestirmeden en yüce bir makam. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah sevdiği yollardan, sevdiği kullardan, sevdiği hallardan bizi ayırmasın. Allah nefsimizin eline, şeytanın eline bizi bırakmasın. Allah-u Teala kusurlarımıza bakmasın. Bizi cehennem ateşinde yakmasın. Allah ariflerle, aşıklarla, sadıklarla, zakirlerle, şakirlerle, erdemlerle bir olanlardan eylesin Allah-u Teala. Bizi bir nefes bile muhabbetinden, Muhammedinden, rahmetinden, kendinden ayırmasın inşallah. Her nefes onlarla olanlardan eylesin. Her nefesimizi Allah yolunda vermeyi bizlere ve sizlere nasip eylesin.